O kadar sigara içersen böyle olurdu tabii. Operasyon adamıydık. Günde otuz kilometre koşuyorduk. Mafya adamısın dediler. Ağır ol dediler. Koş koşabilirsen Can Polat. Herif iyi yetişmiş. Alnımıza sinek konmasını bekliyor pezevenk. Bize! İyi halt ettik. Buradan şimdi nasıl çıkacağız?
Altına dikkat!
Allah'ım güç ver. Buz gibi herif.
Efendim, çatışmaya müdahale edecek miyiz?
Jandarma niye müdahale etmiyor?
Çatışma sapa bir yerde çıkmış efendim. Yollarda kesik. Öyle bir ihbarda bilgi de güvenlik güçlerine henüz ulaşmış değil.
Ee, kimse çatışıyoruz diye haber vermez tabii.
Biz bilgiye ulaştıralım mı?
Onlar gidene kadar her şey bitmiş olur. Av mevsimi başladı. Kim kimi avlarsa.
Nasıl anlayacağım peki? Bakışları üstümde mi değil mi? Tepki yok.
Kosova'da bunların hepsini temizleyemedik ki. Gerçi hangi birini temizleyeceksin? Bir yere harp girdi mi herkes oluyor profesyonel asker. Harp bitti mi de herkes oluyor paralı asker. Ruslar da bunun menbaına düştü. Afganistan'da Ruslar, Çeçenistan'da Ruslar, Sırbistan'da Ruslar. Laleli'de de Ruslar. Daha bu Rusya'da kim var?
Oh olsun onlara. Gülü sevenin kocası dikenine katlanır dayı. Ah! Allah!
Hı, Allah cezanı versin.
Allah! Dayı!
Gel bu tarafa.
Dayı! Dayı insan öldürüyorlar dayı. Bana şehadet getir dayı. Bismillah, bismillah. Ölüyorum dayı.
Lan sus! Düşmanını sevindirme. Ölürsen ölürsün. Ağlamak da nereden çıktı?
Bugün sigaradan ölmeyeceğiz. Ama şimdi sinirlendim. Ulan testere! Niyetim seni Lazya'nın önüne atmaktı ama daha bu saatten sonra seni hiç kimseye vermem. Tek tek bütün kemiklerini kıracağım. Ondan sonra hepsini etlerinden ayıracağım. Kemikleri köpeklere, etlerini de çakallara yedireceğim. Dönem arkadaşlarımın hepsi birinci katip oldu bile. Biri Madrid'de, biri Rio'da, biri garibim Çad'da. Yine de benden hallice ya.
Hiçbir yerde olmasan Elif'in dizinin dibinde olurdun Kuvvacı. Jön Türk olamadın, gittin Jean Polat oldun. Hedef arıyor keklik. Gel.
Efendim, çatışmaya müdahale edecek miyiz?
Jandarma niye müdahale etmiyor?
Çatışma sapa bir yerde çıkmış efendim. Yollarda kesik. Öyle bir ihbar da bilgi de güvenlik güçlerine henüz ulaşmış değil.
Ee, kimse çatışıyoruz diye haber vermez tabii.
Biz bilgiye ulaştıralım mı?
Onlar gidene kadar her şey bitmiş olur. Av mevsimi başladı. Kim kimi avlarsa.
Nasıl anlayacağım peki? Bakışları üstümde mi değil mi? Tepki yok. Kosova'da bunların hepsini temizleyemedik ki. Gerçi hangi birini temizleyeceksin? Bir yere harp girdi mi herkes oluyor profesyonel asker. Harp bitti mi de herkes oluyor paralı asker. Ruslar da bunun menbaına düştü. Afganistan'da Ruslar, Çeçenistan'da Ruslar, Sırbistan'da Ruslar. Laleli'de de Ruslar. Daha bu Rusya'da kim var?
Oh olsun onlara. Gülü sevenin kocası dikenine katlanır dayı. Ah! Allah!
Hı, Allah cezanı versin.
Allah! Dayı!
Gel bu tarafa.
Dayı! Dayı insan öldürüyorlar dayı. Bana şehadet verin dayı. Bismillah bismillah. Ölüyorum dayı.
Lan sus! Düşmanını sevindirme. Ölürsen ölürsün. Ağlamak da nereden çıktı?
Bugün sigaradan ölmeyeceğiz. Ama şimdi sinirlendim. Ulan testere. Niyetim seni Laz Ziya'nın önüne atmaktı ama... daha bu saatten sonra seni hiç kimseye vermem. Tek tek bütün kemiklerini kıracağım. Bundan sonra hepsini etlerinden ayıracağım. Kemikleri köpeklere, etlerini de çakallara yedireceğim. Dönem arkadaşlarımın hepsi birinci katip oldu bile. Biri Madrid'de, biri Rio'da, biri... garibim Çat'ta. Yine de benden hallice ya. Hiçbir yerde olmasan, Elif'in dizinin dibinde olurdun kuvvacı. Jön Türk olamadın, gittin Jean Polat oldun. Hedef arıyor keklik. Gel. Yeter artık. Hadi oğlum. O senden daha çok yoruldu. Çember çizmenin tam sırası. Bunu fark etmeyecektir bile. Her şeyi öğrendim de keskin nişancıyı silahsız vurmanın yolunu öğrenemedim.
Kahretsin, ne yapacağız şimdi?